Ondan sonra hop bir şey oluyor, iniyor aşağıya ve Tuğberk Çitilci karşımızda. GCM'den iyi bir hafta olsun diyelim ve sözü kendisine bırakalım günün yorumu için.
Aslanım iyi akşamlar, iyi haftalar dilerim. Bugün piyasaların geneline baktığımızda yataylık ön plana çıktı. Tabii bu yataylık konusunda ana gündem olarak ABD Merkez Bankası Fed'in piyasa katılımcıları tarafında Aralık ayı toplantısında %67'nin üzerinde bir ihtimalle faiz arttırımı konusunda bir aksiyon alınması güncelliğini koruyor. Kasım ayındaki toplantı %17 seviyelerinde düşük bir ihtimalle değerlendirilirken ana algının değişimi için bu hafta Salı günü açıklanacak ABD tüketici enflasyonu önemli olabilir. Enflasyonun beklentiden yukarı gerçekleşmesi ekonomide toparlanmanın olduğu ve buna bağlı olarak da Fed'in faiz arttırım ihtimalini kuvvetlendirerek doların tekrar güçlenmesini veyahut da veri beklentilerden düşük gerçekleşirse ekonomik toparlanmanın tam istenilen seviyede olmadığı, buna bağlı olarak da Fed'in faiz artırımında öteleme ve dolar endeksinde geçici olarak değer kaybı görebiliriz. Haftanın geneline baktığımız zaman da tüketici enflasyonundan sonra çarşamba günü Çin tarafında büyüme rakamı açıklanacak ve süper perşembe olarak yorumlayabileceğimiz Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararları açıklanacak. Avrupa tarafına baktığımız zaman da perşembe günkü toplantıda Draghi tarafından herhangi bir aksiyon alınmasını beklemiyoruz. Fakat basın toplantısında özellikle varlık alım programının bitirilip bitirilmeyeceğine ilişkin spekülasyonlara dayalı soru cevap kısmında Draghi'nin açıklamaları önemli olacak. Tabii bu noktada eğer Draghi Euro'yu desteklemek için elimizden ne gerekiyorsa yapmaya hazırız söylemi ve biraz da ekonomik gidişatın iyi olmadığındaki tonlaması Euro para birimini negatif yönde etkilemesi kuvvetle muhtemel. Tabii akşam saatlerinde önce Amerika tarafında Fed'in 2 numaralı adamı Stanley Fischer'ın saat 19.15'te konuşması ve daha sonra da Almanya Merkez Bankası Başkanı Weidmann ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi'lerin 20.35'te konuşması olacak. Tabii konuşmada para politikasına değinip değinmeyeceği kesin değil çünkü Weidmann soru almayacağını açıkladı. Yurt içi tarafa baktığımız zaman da ise işsizlik rakamları geldi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından beklenti anketi açıklandı. Fakat Türk lirası varlıklara baktığımız zaman da bu açıklamalara çok fazla bir reaksiyon verilmedi. Tabii burada ana belirleyici olarak Fed'in faiz arttırım süreci ve Perşembe günkü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz beyanatı olacak. GCM Forex Araştırma Departmanı olarak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan koridor üst bandında 25 baz puanlık bir faiz indirimi bekliyoruz ve kuvvetle muhtemel bu indirimin son bir indirim olmasını bekliyoruz. Tabii Sayın Başkan'ın yapacağı açıklamalar tarafında Makul ve uygun bir seviyede sadeleştirmeyi sonlandırma hedeflerini tekrar edip etmeyeceği de önemli detaylar arasında yer alacak. Borsa İstanbul 100 endeksine baktığımız zaman da ise 76.000 seviyesi üzerinde kısa dönemli algının pozitif olarak devam etmesi, Euro dolar paritesinde 1.1060 seviyesi altında aşağı yönlü baskılamanın devam etmesi, dolar Türk lirasında değersizleşme hareketinde 3.0995 ve 3.11 seviyeleri önemli olurken, değerli metal altına baktığımız zaman da genel beklentimiz olarak 1249.50 seviyesi üzerinde yukarı yönlü hareketlerin devam etmesini bekleyebiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz Tuğberk Çitilci'ye, kendisini uğurluyoruz. Cüneyt Başaran yerini aldı bir pazartesi günü daha sendromdan.